Merhaba. Bugün enginar kökten üretmeyi göstereceğim size. Biz bu eve ilk taşındığımızda burada çok büyük bir tane e, ağaç kökü vardı. Biz de zannettik ki şu fındık ağacının kökü, o yüzden ellemedik. Orada kaldı. Sonra yağmurlar falan yağdıktan sonra böyle bir bitki çıktı. Her ne kadar Ege insanı ol, olsam dahi bunun ne olduğunu anlamadım. Diyoruz acaba bu ne, Şevketi Bostan mıdır nedir? Sonra anladık ki enginar. E tabi biz normalde apartman çocukları olarak enginarın sadece o esas yediğimiz kısmını görüyoruz, biliyoruz. Ama yapraklarını hiç görme şansım olmamıştı. Sonra araştırdım. E, insanlara sordum bu nasıl acaba üretiliyor diye. E, şöyle üretiliyormuş. Bunun altında büyük bir tane bildiğiniz ağaç kökü şeklinde bir kök var. Yıllandıkça da o kök bütün her yere yayılıyor. Bayağı odun gibi bir şey yani. Üstüne yağmurlar yağdığında böyle minik minik gördüğünüz gibi patlıyorlar. Bakın şurada da var küçük küçük yavrular. Şu da mesela yine aynı şekilde. Bunları buradan hafif minik bir kazma yardımıyla açıyorsunuz. Şunu buradan kopartıyorsunuz. Götürüp köküyle beraber. Ama zaten ilk çıktığında az kökü oluyor. Ondan sonra bunu götürüp başka bir yere ekiyorsunuz. Bu şekilde biz bir sürü şu küçük çıkan yavruları biraz büyüyüp de şu kadar ya da şu kadar olunca ayırmaya başladık. Bakın şu kadar olunca ayırıyorsunuz. Şöyle çok küçükleri ayırmayın. Ama bunu ayırdığımızda da yaptığımız bir şey var. Ekmeden önce şuradan yapraklarını çok kökten olmamak kaydıyla şu yeşillikli kısımlarından, buralarından keseceksiniz. Yoksa yapraklara bütün besin gittiği için kesinlikle köklenmiyor. Yani şuralardan kesin, şuralardan. Böyle hafif budayın yani, kesin derken şuralardan böyle kesin şu yeşillik yerlerini, buraları kalsın. Sonra bunu ekiyorsunuz. Biz bu şekilde her yeni çıkıp büyüyeni bu şekilde ayırarak bahçemizin farklı yerlerine geçen sene ektik. Yaklaşık da yirmiden fazla şöyle gördüğünüz gibi kökümüz oldu. Bunlar neden büyük, diğerleri küçük derseniz de çünkü o ağaç altında kaldığı için gölgede kalıyor. Hem burada fındık ağacı var, şurada da defne ağacı var. Onun gölgesinde çok fazla gelişme imkanı bulamıyor. Ama ben de ne yapıyorum? Onun çıkarttığı yavruları hemen alıp başka yerlere ekiyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü kök, yaklaşık bir yirmi küsür tane kökümüz oldu. Şimdi sonra ne oldu? Bu seneye geldiğimizde bu kökler, tabii ilk senesi olduğu için küçük enginarlar verdi. Büyük enginar vermedi. Bakın tekrar alttan ikişerli üçerli çıkmaya başladılar.
Burada görüyorsunuz bir, iki. Bu geçen sene tek bir tane olarak ektiğim şeyler. Bazılarında üç tane var. Ama biz bu sene güzel bir enginar yiyelim diye ayırma yapmayacağız. Önümüzdeki sene ayıracağız. Bakın şu şekilde bütün hepsinin çift kökleri var. Bir sürü enginarımız olmuş oldu. Gördüğünüz gibi. Oralarda ve bahçenin son taraflarında her yerine ektik bu şekilde. Enginarın bir özelliği de enginarı bu sene aldınız, sonra yaprakları kurudu diyelim. Ee, kesinlikle o bölgeleri kazarken o kökleri çıkartıp atmayın, çünkü oradan tekrar patlayacak. Yani o kök orada sabit kalıyor, odunlaşıyor. Odunlaştıktan sonra üzerine yağmur yiyince minik minik filizler patlatmaya başlıyor. Ha mesela iki olur, üç olur ama daha büyük şunun gibi olanlarda mesela geçen sene biz yaklaşık bir yirmiye yakın aldık. Çünkü bunun aslında bu kadar küçük göründüğüne bakmayın. Çok büyük bir alanda şöyle kökleri var. İşte bu şekilde enginar. Enginarla ilgili soracağınız şey olursa yorumlara soru sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince size anlatmaya ve bildiğim bildiklerimi size paylaşmaya devam edeceğim. İyi günler. Kanalıma abone olmayı, e, ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın.